Oyun veya animasyon yaparken model arıyorsanız ya da model yapmaya üşeniyorsanız harika bir yapay zeka var. Buraya istediğiniz şey yazıyorsunuz ve size model veriyor. Luma Labs AI Genie yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Mesela Axe with Blood Realistic. Create diyorsunuz ve oluşturmaya başlıyor. Kanlı bir balta oluşturmasını istedim ve gayet güzel görünüyorlar. Ama yakından baktığınızda berbat göründüğünü göreceksiniz ve bunu hemen göstereceğim. Şunların arasından ben şunu beğendim. Ama yakından baktığımızda aslında o kadar da güzel görünmüyor. Hatta berbat görünüyor. Ama yine de beğendiğiniz modele Make High Res diyerek buradan daha kaliteli bir hale getirebiliyorsunuz. Ve Genie işini bitirdiğinde baltamız artık bu halde. Texture'u hazır, mesh'i hazır, gayet güzel. Aşırı güzel görünmüyor farkındayım ama bu bir yandan sizin yazdığınız promptla da ilgili. Ben çok detaylı bir şey yazmadım. Yazdığınız prompt detaylı olursa yaptığınız balta da detaylı olur. Ve modeli indirmek istediğinizde buradan download diyerek modeli indirmiş oluyorsunuz. Para kazanacağınız bir oyun olsun, para kazanacağınız bir YouTube videosu olsun her birinde kullanabilirsiniz. Sizin için istediğiniz modeli oluşturuyor ve tamamen telifsiz. Yani kısmen. Oluşturduğunuz modelleri herkes kullanabiliyor. Yani bu modeli ben oluşturmuştum, bu model bana ait diyemiyorsunuz. Sizin oluşturduğunuz model herkesin modeli haline geliyor. Ama bunu takmıyorsanız çok da önemli bir şey değil. Bana soracak olursanız ben bu oyun geliştiricisiyim ve bir tane model yaparken kesinlikle tüm vaktimi ona ayırmayı istemiyorum. Modelin mesh'ini oluşturmak var, texture'ını oluşturmak var, zırtı pırtı var, optimizasyonu var. Hiç uğraşmak istemiyorum. Ha bu arada şuna dikkat etmem gerekiyor. Optimizasyonla isteseniz de istemeseniz de uğraşmak zorunda kalabiliyorsunuz. Yani size bazen öyle bir model veriyor ki hani ya bu model çok güzel görünüyor, harika diyorsunuz. Ama bir tane hamburger için 100.000 poligon, 100.000 vertex oluyor. Bu yüzden bazen gidip Blender'da optimize etmeniz gerekebiliyor ama bu da zaten kısa sürüyor. Bence kesinlikle işe yarayabilir ve kullanılabilir bir yapay zeka. Ayrıca şu an ekranda gördüğünüz benim oyunum. Yeni oyunum Time Breaker yakında Play Store'a gelecek ve abone olursan çok sevinirim. Çünkü cebimde 5 kuruş para yok. Ve senin abone olman ya da like atman benim bu gibi videoları yapabilmem için tek sebep. Bu yüzden abone olursan ve like atarsan çok teşekkür ederim.